Emre bir çözeceğim de yediki yarrağa benziyor. Ay yazık.
<laughs>
Evet oğlum çizemedim Allah Allah.
Herkes tuttuğunu çizermiş.
Oho.
Oha!
Sizin mizahlar.
Oha amına koyayım. Agalar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Agalarla beraber Gartic Phone oynuyoruz. Yanımda Umut var, Kerem var, Emre var, Tarık var, Berk var. Gartic Phone nasıl bir oyun arkadaşlar?
Valla.
Şimdi 6 kişiyiz. 6 tane konu belirleniyor. Herkes bir konu yazıyor. Sonra mesela Umut bir konu çiziyor. O Umut çiziyor konuyu. Sonra Emre'ye gidiyor. Emre fotoğraftaki şeyi yazıyor böyle alta konu olarak. Sonra o yazdığını başkası çiziyor. Sonra o çizdiğini başkası tahmin ediyor ne olduğunu. Öyle öyle gidiyor. Kulaktan kulağa gibi bir oyun. Hadi başlayalım bak.
Hem.
Birader
Şimdi adam gibi
Ya aklıma
şimdi adam gibi
deyince düşündürüyor yani.
bir şey gelmiyor.
şeyler deyince kelime dağarcığımız kapandı bizim.
Aynen öyle şey deyince adam gibi şeyler benim böyle beynim durdu.
Adam olmadığımız için.
Sıcı Tarık.
İşte
Adam olmadığımız için.
Hmm.
Yo, onunla alakası yok.
3-1.
Tarık'ın olmayan beyni duruyor.
<laughs> Ya bu ne oğlum ya?
<laughs>
Dur bir dakika. İlk önce dur şöyle yapacağız.
Değil mi oğlum?
Beyaz nerede? Heh. Şuraya tam bir şöyle. Şöyle tam kapatalım. Herkes çok ciddi abi.
Koçum dur.
Bu nasıl bir Z oldu ya?
Mükemmel çizim ya.
Bitti abi.
Oğlum yalnız benim çizdiğim şey oldu böyle ya, hayvana benzedi. Köpeğe. Haberiniz olsun, bunu gören şanssız olacak.
Tarık kendini mi çizdin?
Yok seni çizdim kanka.
Abo.
Şakamatik yine espriler.
<laughs> Sıcı espri.
Değil mi? Günde sıcı espri yapmadan kalkamıyorum.
Ya oğlum çok tryhard diyorsunuz da düz çizgi çizemiyorum.
Kim çizdi bunu?
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Abi bu ne?
<laughs> Oğlum bismillah bu ne?
FPVP Pro. Kim çizdi lan bunu?
Oğlum ben bundan bir şey anlamadım yalnız, anlarsanız iyi.
Vallahi ben de bir şey yapamadım.
Vallahi herkes Kaan'la dalga geçiyor ya.
Allah çarpsın da çocuk
Vallahi
Bu nasıl bir apartman oldu ya? Şurada kapısı olsun.
Kaan çizmekten sıkıldım artık beyler. Kaan yap.
<laughs> Vallahi ben de yeter ya.
Var ya inanılmaz çizdim bu arada. Dur bakayım.
Ne ben böyle?
Binayı renklendirelim onu.
çok iyi yapıyor.
<laughs>
Berk so tryhard, hiç sesi çıkmıyor çocuğun.
Vallahi Berk.
Aşırı odaklanmıştı Berk.
Çok fena çizdim yani, fena.
Fenalıksın ha.
Fenasın boşa belasın. İnşallah yarrak çizmemişsinizdir arkadaşlar hiçbiriniz.
<laughs> Agar pro agar.
<laughs> Ben yaptım onu. Ondan önceki resmi kim çizdi sonra ben elini ayağını sikeyim bu arada.
<laughs>
Yemin ediyorum bak. Oyunun sonunda görürsünüz.
Ne lan?
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
O değil de niye böyle bir şey var? Şey niye binadan atlıyorum ben?
<laughs>
Oğlum aynı konuyu 3 kere çizdim, yapmayın şunu
Bilmiyorum.
<laughs> Oğlum Kaan çizmekten sıkılıp
la.
Ya vallahi sıkıldım Kaan'ın da <laughs> yeter ama.
yapmayın artık.
Lan beyaz alamıyorum.
Her gün 5 çocuk kan çizmekten yaşamına son veriyor.
<laughs> Eskiden bir Kaan çizerdim.
Şimdi kafası tarafından 10 tane kan çiziyor.
Artık 5 Kaan çiziyorum.
Yine Kaan çiziyoruz abi, her zamanki olduğu gibi. Kaan çizmekten sıkılmıyoruz.
Niye bütün olay kan üzerinden dönüyor?
Şimdi bu böyle ketçap şey olsun. Bitti abi benim. Mona Lisa mı çiziyorsunuz?
<laughs> Oğlum ya.
<laughs> Emre olur gibi.
Sprite kaynadı gene araya.
Nasıl örgü ya?
Yani bence iyi çizmiş.
Kaan elindeki gazozu
Hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Aga bence iyi çizdi.
yere döküyor.
Ya gazoz mu? Ne alaka?
Kanka ben onu dökülen gazoz sandım ya.
Oğlum kırmızı çizmeyeyim dedim.
Mutaka.
Kanman anlarsınız diye sırf zaten.
Kanka şey çizeceksin ya.
Minecraft ama İsmet RG ölüyor.
Minecraft ama ismi RG ölüyor.
Kanka aklıma bir şey gelmedi bunu yap.
Allah için bu ne ya?
Agar Pro Agar oynarken olur gibi.
Bu nasıl bir...
Agar program var.
<laughs>
Agarya oynayan genç yetenek.
Yetenek. Bir de bir 5
Kaan değil bu.
Bak bak çizişi kes.
<laughs> Oy.
Uy.
Bir de var ya Kaan hep böyle 5 metre çiziyoruz ya.
Harbi ha. Ama çocuk harbiden 2 metre ama.
Kaan ekmek yapıyor.
Abin.
İp alıyor.
<laughs>
Ya bu.
Kaan gazı.
Gazoz.
<laughs> Kaan gazoz yapıyor.
Kaan şov yaparken Sprite Gucci döküyor, PC bozuluyor.
Spread güç.
Gucci Gang.
Ha,
17.5 ayrıntısını unutmayalım.
17,5.
ya 17,5.
Kaan bilgisayar parçası takıyor.
17,5.
Rolex.
<laughs> Oğlum niye Kaan 5 metre çiziyor? <laughs>
Tek kaş ayrıntısını unutmayalım arkadaşlar.
Vallahi çok merak ettim. Şöyle yazsam ne olur acaba? Çok klasik ama. Vallahi sıcı mizah.
Ya bir dakika şey.
Sıcı mizah yaptı biraz ama hadi bakalım.
Bu kim? Bu kim yazmış bunu? Hangi arkadaş yazdı acaba?
Video çeken maymun nargile içiyor.
Dur. Gucci Man.
Abi çok zekisiniz. Hayvanat bahçesinde hayvan bitiyor, Tarık'ı maymun diye alıyorlar.
Kim yazmış oğlum onu?
Kim yazdıysa elinden öpmek istiyorum.
Nargile nasıl çiziliyor bilmiyorum ki ben.
Aa, bak her şey üzerime geliyor.
Oğlum biz Agalar niye birine fokuslanmıyor?
Bunun şimdi borusunu alalım abi bunun ağzına. Üflüyor böyle. Şunlar köz olsun. Tarık koçum en fazla 4 köz mü? 3 köz mü koyuyoruz?
Aha.
Biliyor bu işi ya.
Hadi bakayım.
Bitti abi.
Eyvallah.
Özenle çiziyoruz arkadaşlar. Aşırı özenli.
Hanginiz ılık diye şey içti, su içti?
Ben.
Ben.
Lokur bu. Ben suyu lıkır lıkır içiyorum kanka ya. Sessiz içemiyorum.
Allah Afrikalı mısın <laughs> kanka sen?
Lıkır lıkır içeri doymaz satama.
<laughs>
Haydi gel beraber oturalım sofraya.
Çizdim kendimi ya.
Bu ne oğlum?
Ya bak. Oğlum Kaan'ı katmayın demedim ben size.
<laughs> Kim katmış onu?
Dur.
Biraz sıcı mizah yapmış ya.
Yürüyen uçak mı?
Evet.
Ben yaptım onu.
Yıl 2013 Mizca.
Bendeydi.
Ya.
Abi bir şey söyleyeceğim de kanka. Şey yapamam. Ben bunu. Kaan yazmışsınız. Kaan şeyle 17,5. Hani anlamışsınız ya. Tamamen okumayı bilmiyorum.
Kanka hayır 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 hayır, o öyle değil. O değil. Direkt şeyi istemiş o büyük ihtimal. Şişenin resmini istemiştir.
<laughs> Sen mi yaptırdın onu?
He, Umut sen yaptın değil mi onu?
Ha şeyi mi çizdiniz? Şey mi çizdiniz bak.
Direkt şişeyi istemiştir.
Ona göre yarrak çizecektim.
Rexon'u istemiş.
17,5 diyoruz ama.
Kanka şişe isteyemez miyiz?
Evet, tamam bir şey dedi abi, sıkıntı yok.
Tarık niye hayvanat bahçesine kapanıyor?
Harbi ama ben de şu an onu araştırıyorum.
<laughs>
Şu delikleri şey yapayım mı Tarık buralardan geçer amına, boyu kısa zaten.
<laughs>
Şimdi bak bu Tarık olsun.
Kabuğum, kabuğum.
Bu Nurgil olsun. Böyle alıyor Tarık. Nargileyi içiyor, tüttürüyor. Bitti beyler. Sasalı yazıyorum buraya, al anlarsınız Sasalı.
<laughs> Kardeşim ben okul gün bak her sene okulda Sasalı'ya gitmeden duramıyorum. Sadece Sasalı'ya gönderiyorlar da başka bir yere gidemiyorsun. Başka bir alternatif yok.
Evet.
Ne bileyim yani böyle çayır çimen pikniğe götürün. Niye her, her sene Sasalı'ya gidiyorsun?
Param vardı lan oğlum.
Kilise
<laughs> Tarık koçum Rexon'u fena çizmişsin.
Eyvallah.
<laughs> Kaan, Kaan çık hayatımızdan. Ya ben nasıl çizeyim, Allah belanızı versin.
Bunların ağırlık olduğunu anlar mal değilse bunlar.
<laughs> benim yazdığım geldi değil mi sana?
Hadi beyler be, Mona Lisa mı çiziyorsunuz?
Nasıl nargile ya, dur.
Oo, yine mi ben aga, yeter ha.
Ya birine fokus atıyoruz ya da 2-3 kişiye fokus atıyoruz.
Açık havada nargile. <laughs>
Mükemmel.
Çok sıcımatik.
Yürüyen uçak.
Oy.
Yıl 2013.
<laughs>
Yürüyen uçak.
<laughs> 10 kere aynı şeyi çizmişler şimdi bak.
Bu ne Emre?
Bu
Bu ne mi?
<laughs> Bu ne oğlum?
Dinozor musun?
Ekmeği yiyince kanatları çıkıyor.
<laughs> Al işte.
ne alaka?
Ne alaka?
Berk ilk öncelikle ananı sikeyim.
Kanka, olayı yani konuyu değiştirmişti ne güzel işte.
Ben de abi.
Rexona Mental Okulu gidiyor Boran.
Oğlum konuyu değiştir. O ne amına koyayım? Adam gibi şey çiz ona.
<laughs> Rexona nasıl yazdın lan bunu amına yan?
Bekle.
Onanı sikeyim.
Ya nasıl yani?
Rexona şişesi ama 17.5 cm.
<laughs> Kanka bilmiyorum yazdım.
Oğlum yan nasıl yazdı lan?
<laughs>
Rexona 17.5.
17.5. <laughs> Ya o nasıl Rexona şişesi kanka?
Bak anladın mı? Rex ona.
10 saat Rust oynayan agalar.
Rust.
Rus
Her gün 10 saat oynamadan duramıyorum.
10 saat. Kırıyor.
Olay Kaan'a döndü devrandan.
Nasıl? Nasıl?
<laughs> Efsane.
<laughs>
Hayvanat bahçesinden hayvan bitiyor tarığı maymun diye işe a.
Aa.
Ah.
İşe abi.
Ah.
Ben kendimi yapamadım.
Çok güzel olmuş ya.
<laughs>
Demedim.
Tarığı maymun diye hayvanat bahçesine alıyorlar, orada da nargile.
Nasıl çizmişim?
Nasıl hayvanat var?
Ya değil mi? Sağdaki elle.
Borcakage hayvanat bahçesine gidiyor.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Oğlum çok iyi çizmişsin.
Ben hatırlıyorum.
Bakıyor böyle. <laughs> Ayıya bak. Bak burada anlatmak istediğim ne biliyor musun? Ortadaki çizgi ayı Wojak'a bakıyor, Wojak ayıya bakıyor.
Dur ben SS alayım. Bir dakika bekle aga.
<laughs> Wojak'ın gözleri niye hep kırmızı arkadaşlar? Smoke weed every day mi?
Ya tamam hadi.
Devran Aga agalar et 500 abone özel çekiliş yapıyor.
Neyce konuştu?
Devran.
The ring.
Agalar et 500 abone olurken olur gibi.
Oğlum Berk direkt yazmışsın, çizmemişsin.
Agalar 500 abone olunca kutlama yapıyor.
Harbiden ha.
Video çeken maymun nargile içiyor.
Abi.
Ya nargile ne içiyor? <laughs> Ha, nargile içiyor yazmış.
Hayvanat bahçesinden nargile içen maymun, başka bir şey çiz.
Maymun.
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 Ben başka bir şey çizerim kanka konu geçsin diye.
Nargile içen maymun Tarık.
Tarık yazmış ya bir de kendine.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Niye orada yok Emre?
Bir şey diyeceğim. O niye öyle bir şey o?
Ağacın üstünde içiyor maymun.
Kanka nargile öyle.
Efsane yapmış bu arada.
Emre bir çözeceğim de yedeki yarrağa benziyor. Ay yazık.
<laughs>
Evet oğlum çizemedim, Allah Allah.
Herkes tuttuğunu çizermiş.
Oha.
Oha!
Sizin mizahlar.
Oha amına koyayım. Neyse arkadaşlar.
Bu bana değil herkese geldi. Bu bana değil herkese geldi.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bey.
Bak.